Güneşli bir Mart sabahından merhabalar. 13 Mart 2021. Hava çok güzel şu anda. Yağış bekliyoruz haftaya, inşallah yağar. Şimdi meyve ağaçlarına bu da gübreleme nasıl yapılır onu kısaca anlatacağım. Çok yanlış uygulamalar var. Onu takip ediyoruz, izliyoruz. Şimdi meyve ağacında kökler nerededir? Yani bu meyve ağacında elmada kök nerede? Yukarıdan baktığımız zaman taç iz düşümü nereye denk geliyorsa bu ağacın kökü oradadır. Yani ortalama şu şekilde. Her ağacın kökü farklı yerlerdedir. Yani yeni diktiğiniz bir fidanın kökü farklıdır. 5 yaşındaki farklıdır. 10 yaşındaki farklıdır. Bunu nasıl anlayacağız? Ağacın iz düşümü neredeyse, yukarıdan baktığınız zaman o yere denk gelecek şekilde olan iz düşümü neredeyse kökü oradadır. Yani atacağınız gübreyi oraya yapacaksınız. Ne yapıyoruz? Köküne gidip gübre atmıyoruz. Neden? Zaten kök burada. Yani burada kök. Yani gidip oradan gübreyi alma şansı yok. Burada. Bu şekilde atıyoruz. Ondan sonra bu 4.20 şöyle göstereyim. Bunda çinko var, sülfat var. Diğer mikroelementler var. 3.15 pardon. Pardon 4.15. Bakayım. Evet, 4.15. Bunda bütün elementler var. En güzeli de bu taban gübresidir. Şöyle göstereyim meyveleri de. Bu şekilde atacağız. Ondan sonra ayağınızla da olur, çapayla da olur. Bu şekilde ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Sonrasında zaten yağmurla beraber bu inşallah sulamayla da beraber takviye ederekten köke inecek. Bunu kapatıyoruz. Neden? Çünkü azot uçucudur. Ve neden? Daha güzel randıman alalım. Daha sağlam olsun yaptığımız iş. Kapatacağız bunu. Bu şekilde arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Ama götürüp dibine atmayacağız. Ne yapacağız? Bakın şurada örnek bir daha göstereyim. Bakın bu ağacın iz düşümü yaklaşık olarak burada. Yani şurada kökler. Tamam mı? Şöyle bir yuvarlak çizeceğiz. Ağacın kökünü belirleyeceğiz. Ondan sonra gübrelemeyi ne yapacağız? O kısma yapacağız. Sorusu olan varsa yorum bırakabilir. Anında cevaplayabiliriz. Herkese bereketli bir sezon diliyorum. İnşallah.